Ece, ne yiyorsun? Ne o? Ne yiyorsun?
Hı?
Ne o?
Bu şekerimi beğenmiyorum.
Niye? E sen aldırdın. Pembe pembe.
E.
Pamuk gibi.
Sen bana kendim yedir.
Pamuk gibi bak. Ye onu, çok güzel o.
Sen bana kendim yedir.
Ye ye, çok güzel.
Ama eskiden yediriyordum.
E tamam, yiyebilirsin sen onu. At ağzına.
Ama bu yapıştı.
Şeker işte, elinde çok tutma hadi. Yesene. Beğenmedin mi?
Çok eski.
Ekşi mi? Güzel mi?
Güzel ama bunu nasıl bitireceğim? Çok büyük.
Hepsini yemezsin.
Birinci kaldı.
İncik kaldı. Çok güzelmiş.
Şimdi hiç kaldı.
Pembe pembe değil mi? Afiyet olsun. Hadi el salla. Bay bay yap.
Aa, bir kaldı.
Yapıştı eline. Elini üstüne sürme, yıkayacağız, tamam mı? Bir yere sürme, saçına da sürme, hiçbir yere sürme. Yoksa her yer karınca olur. Bay bay, görüşürüz.